Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Aralık ayının son giriş ödülü olan 2 tane mega paket ödülünü alacağız. Sonrasında yıkım lordumuzu 5. seviye yapacağız ve hemen sonrasında da maçın oyuncusunda sona kadar gitmeyi deneyeceğiz. Öncelikle şu 2x reklamı izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet gençler, 2x reklamımızı izledik. Mega paketimizi açalım bakalım, güzel ödüller alabilecek miyiz? Sihirdar ve Paxio'ya yetenek gördüm. Bakalım neler almışız. Sihirdar'a ateşli şut, Paxio'ya da artı bir ters yön almışız. Bir sonraki tamamlanacak karakterimiz Kızıl Duman. Kraken'e de güzel bir kart almış olduk. Diğer mega paketimizi açalım bakalım. Hızlı hızlı açıyorum. Büyük Şefe ve Kraken'e şey gördüm. Ne denir ona ya? Yetenek gördüm. Galaxar'a artı bir büyük kafa almışız. Güzel. Mistik Panda'ya artı bir görünmezlik ve Kraken'e de artı bir görünmez top almışız. Kızıl Dumanımız tamamlandı arkadaşlar. O da güzel oldu. Sihirdar'ımızın 1078 kartı var. Kraken'imizin de 5. seviye yapmamıza yaklaşık 66 kartı kalmış. Hatta yaklaşık değil, 66 kartı kalmış arkadaşlar. Bu hafta sezon sıralaması pek kasmıyorum arkadaşlar. O yüzden T39. sıraya kadar gerilemişiz. Mağlubiyetimiz altın yağmurundan dolayı bayağı bir fazlalaştı maalesef. Şöyle bir etkinliklere bakalım. Yeni bir etkinlik gelmemiş. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte yıkım lordumuzu seviye atlattıralım dedim. Ben bu bildirimleri kapatmamışım. Hemen bildirimleri kapatıp geliyorum arkadaşlar. Evet gençler, bildirimleri kapattım, geldim. Şimdi yıkım lordumuza gelelim bir bakalım. Nerede bizim bu yıkım lordumuz? Heh, buldum. Seçelim. 690 kartı var ve 360 tanesini yükseltmek için kullanacağız şimdi arkadaşlar. Haydi bakalım yükseltelim. 102 gücüne çıkacak yıkım lordumuz. Güzel bir yeteneği varsa onu da ekleriz sizle birlikte. Ve yıkım lordumuz seviye 5 oldu arkadaşlar. 2 tane slotu açılmış oldu. Bakalım güzel bir yetenek ekleyebileceğimiz bir yetenek var mıymış? Artı 9 hız var. Onu ekleyelim arkadaşlar. Onun dışında büyük kafayı mı eklesek? Neyse, büyük kafa şimdilik dursun da arkadaşlar. Artı 9 hız kesin olarak ekleyeceğimiz için onu ekleyelim. Ya da büyük kafayı da eklesek mi? Şu an kararsız kaldım ama. Ekleyelim hadi ya. O da olmuş olsun. Yıkım lordumuzu seçelim. 104 gücünde oldu yıkım lordumuz da gayet güzel. Diğer karakterlerimiz de şu şekilde Mistik Pandamız. Bu arada sürprizi kaçmasın diye retroyu almamıştım. Tabi artık öğrendiğinize göre retroyu alabilirim arkadaşlar. Mistik Panda'yı bir daha seçelim. 116 gücünde oldu. Çok güzel cidden. Şu şekilde yetenekleri var.
Gayet güzel oldu arkadaşlar. Günlük göreve bir bakayım. Bugün hiç oyuna girmedim. Günlük giriş etkinliğinden dolayı. Şimdi sizlerle birlikte maçın oyuncusu atalım arkadaşlar. Umarım yine şansımız yaver gider. Yine güzel ödülleri çıkartabiliriz. Yine 1-1-4-2 taktiğiyle gidiyorum. İkinci de kırmızıyı yedik arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. 2 tane elmas aldık. Klon kaleci aldık. 4'e basıyorum. 2 tane elmas aldık. Barajlarda yine 3 taktiğiyle gidelim. Kostüm aldık arkadaşlar. Güzel. 2 tane elmas aldık. 4'e basıyorum. Kırmızı yiyoruz. Ver 60 elması. Biraz fazla kırmızıyla başladık ama olsun bakalım. Sağlık olsun. Bir tane kariyer bileti aldık. 4'e basıyorum. 1309 altın aldık. Haydi şuradan bir mega. Kahretsin. Sıradan paket aldık. Olsun bakalım. 4'e bastım. Klon top aldık. 3'e bastım. Altın aldık. 2'ye basıyorum ve kırmızı yiyoruz. Kahretsin. Valla 13. adıma kadar 3 kırmızı ile geldik arkadaşlar. Bayağı bir kötü ilerliyoruz. Yani bir mega alabilsek iyi olur aslında ama kuyruğu ve megayı kaçırdık maalesef ki. 6 tane kariyer bileti aldık. 9 tane elmas aldık. 1'e bastım yine 10 tane elmas aldık. Şurada yanmasak güzel. 11 tane elmas aldık. Yine 3'e lan 3'e basacaktım ya. 5 tane pelerin gitti. Fake atayım derken yanlışlıkla tıkladık. Ve 180 elması vereceğiz arkadaşlar. Şu videoyu izleyip geleyim, daha iyi olur. Evet gençler, reklamı izledik. Vallahi 21. adıma kadar 4 tane kırmızıyla geldik arkadaşlar. 21'de elmas aldık. Oyun kesin bize dedi sen çok güldün biraz da ağla diyor şu anda büyük ihtimalle. O yüzden biraz yakıyor bizi ve yine 180 elmas verdik. 51 elmas aldık. Haydi bakalım. 7 tane kariyer aldık. Yani bir tane mega alalım yeter ya bize. Haydi 3 dedim. Koleksiyoner paketi aldık. 4 diyorum. 20.000 altın aldık. 3 diyorum. 23 elmas aldık. Güzel. 1 dedim. 23K altın aldık. Yine 1 diyorum. 7 tane enerji aldık. Yine barajda 3'ü seçiyorum arkadaşlar. Kahretsin. Karakter paketi aldık. 1 diyorum. 13 tane kariyer bileti aldık. Bir daha 1 diyorum. 14 tane kariyer bileti aldık. Hadi bir daha 1 diyorum ve kırmızı yiyoruz. <laughs> Fazla şansımızı zorlamamak gerekiyormuş. 53 tane zümrüt aldık. İlk zümrüt alışımız olmuş bu arada. Neyse bakalım. 4 diyorum. 114 elmas aldık. Gayet güzel. Haydi artık ver şu megayı. 3 diyorum.
Kahretsin ya. Pelerini alsaydık çok güzel olacaktı. 1 diyorum. 4 tane kazı kazan aldık. 4 diyorum. 2 tane yetenek paketi aldık. 2 diyorum ve kırmızıyı yiyoruz. Umarım 40. adımda güzel bir şey alırız. Oo, 144 elmas aldık. Yani 410 elmas almış olduk arkadaşlar. Bayağı bir elmasımız gitti ama iyi de elmas aldık. Ama zarardayız ve yine kırmızı yedik. Kahretsin. 50 elmas artık yani şu güzel ödülü inşallah alırız arkadaşlar 40. adımda. Haydi bismillah. Kahretsin ya. Yani bu maçın oyuncusu bayağı bir zararlı geçti arkadaşlar. Kaç elmas harcadık? 1000'in üzerinde elmas harcadık sanırım. Pek emin değilim ama o şekilde. Neyse, yarısını almış olduk 460 elmas sayesinde arkadaşlar. Sağlık olsun. Hızlı hızlı açıyorum paketlerimizi. 4 elmas aldık. Kostüm paketimizi açalım. 7 elmas da buradan aldık. Yetenek paketlerinden güzel bir şey alabilir miyiz? Sihirdara ters yön aldık. Diğer yetenek paketimizi açalım. Çöp çıktı hepsi. Savaş ayısına verdi hep. Bir tane daha varmış yetenek paketimiz. Bunu da açalım. Kraken'e artı 9 hız. Güzel arkadaşlar. Kraken artı 9 hız çıkması güzel oldu cidden. Ama Kraken'imizi yükseltemiyoruz maalesef ki. Sihirdara artı 9 hız verdi bu sefer. Bu da güzel oldu. Oo, daha varmış yetenek paketimiz. Güzel. Gök muhafıza bir şey verdi. Haydi. Artı 9 zıplama vermiş arkadaşlar. Çok güzel. Cidden çok güzel oldu. Yani zaten yeteneklerimiz çoğu tamamlandı Mistik. Hatta Mystic Panda'da bütün güzel olabilecek yetenekler tamamlandı. Şu anki yetenek bakımından amacımız gök muhafıza yetenek tamamlamakta arkadaşlar. Şu anda artı 9 zıplamayı almamız cidden çok güzel oldu. Şimdi gidip onun yeteneğini ekleyelim sizlerle birlikte. Valla elmasımız bol arkadaşlar. Har vurup parmağı savuruyoruz ama bir zaman sonra bitecek bu elmaslarda. Paxio'ya kart aldık. Bir sonraki tamamlanacak karakterimiz Mumya Kral'mış. Bir kartı kalmış onda. Şimdi tamamladık büyük ihtimalle. Ve Mumya Kral'ımız tamamlandı arkadaşlar. Yıkım Lord'una kart aldık yine. Bayağı da bir paketimiz varmış vallahi. Aç aç bitmiyor. Bir sonraki tamamlanacak karakterimiz bu sefer Amazon arkadaşlar. Kariyere bakalım. Kariyerde 65 biletimiz olmuş. 5527 güç toplamışız şu anda.
Ne yapacaktım ben? Şu anda arkadaşlar bir etkinlik tamamlanmış olması lazım. Pardon, bir tanesini biz bunu nasıl alamadık ya? Allah Allah, ben şu anda bunu almış olmamız lazım diye hatırlıyorum ben ama neyse bakalım. Anubis'i alalım arkadaşlar. Yani o kadar gelmişiz. 300.000 altın. Şimdi 300.000 altını nereye harcayabiliriz? Bir bakayım. Bunlar full zaten. Bunu geliştiremiyoruz. Bunu da. Başka geliştirebilecek adam akıllı bir karakterimiz yok. Yani Sihirdar'ı geliştirmek istiyorum da arkadaşlar. Sihirdar da çok fazla etkinlik karakteri olmuyor. O yüzden Sihirdar'ı geliştirmeyeceğim. Ben genel olarak maçlarda ters yön görünmezliği çok fazla kullandığım için ters yöne ve görünmezliğe yatırım yapacağım arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Biraz siz de şöyle alayım da aynı şu şekilde hızlı hızlı alıyorum arkadaşlar. Her maç kullandığım için yani 400 tane falan alıyorum. Bir iki haftaya falan gidiyor arkadaşlar. O şekilde videoyu durduruyorum şimdilik. Evet gençler, bayağı bir altın harcadık. Bakalım Anubis'i alacak kadar harcamışız. Anubis'i alalım. Anubis'ümüzün kartları elmasa dönüşecek. Bakalım kaç elmas alacağız. 104 elmas aldık. Gayet güzel. Şimdi sizlerle birlikte bir kariyer maçı atalım arkadaşlar. Tabii ki Mistik Pandamızla yetenekleri çok güzel. Güçlerimize bir bakalım. Biraz güç alsak iyi olacak gibi. 2x güç. Biraz buz alalım. Biraz büyük kafa. Biraz da bomba alalım. Tamamdır. Yeter yeter yani. Arkadaşlar yani bu ters yönden 565 tane işte güç engelleyiciden aldım biraz. Görünmezlikten aldım. Belki gereksiz bulabilirsiniz ama yani özel güç etkinliği geldiği zaman bunların hepsi yok oluyor arkadaşlar. Yani bir özel güç etkinliğinde sıralama yapmak için, yani 100 elmas almak için bayağı bir kasıyorum ben ve hepsinden 300-400 tane gidiyor arkadaşlar. Yani bir özel güç etkinliği gelse bunlar sıfırlanacak tekrar. O şekilde şimdi sizlerle birlikte kariyer maçı atalım arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur. Kariyeri de fazla atamıyormuşuz ya. Maçın oyuncusundan çok bilet çıkardık sandım ama iki maç atabiliyormuşuz. Olsun, atalım bakalım. İki tane maç. Evet, karşımıza etkinlik karakteri Gök Muhafız geldi. İnşallah oyundan çıkmaz. Haydi bakalım.
Bir hemen ilk golümüzü atamadık. Şimdi attık arkadaşlar. Maç 1-0 ve rakibimiz oyundan çıktı maalesef ki. Yani şu anda altın yağmuru etkinliği olduğu için gelen maçtan çıkacak diye düşünüyorum. Mekanik avcıya 5 kart aldık. Şimdi de biletimiz yetmiyor ama ha bir taneymiş, alalım. Ona para vermeyelim şimdi. Bilet kazandan reklam izleyip geleyim arkadaşlar. Evet gençler, reklamımızı izledik. Maça başladık ve karşımıza yine ne oldu lan? Allah Allah. Hiç rakibin korktu kaçtı falan da demedi arkadaşlar. Direkt yani maçtan çıktı ve 50 tane zümrütü aldı arkadaşlar. Garip bir şey oldu, ben de anlamadım. Neyse bakalım, kariyer biletimiz de sıfırlandı. Kariyer maçı atamayacağız. Kariyerde de 250. adıma gelmemize cidden çok az kaldı. 250. adıma gelip %50 taraftarı almak çok güzel olacak. Biliyorsunuz ki eskiden kariyer buraya kadardı. Sonradan güncellemeyle 350 yaptılar arkadaşlar. Madem öyle biz de sezon maçı atalım. Umarım karşımıza çıkmayan bir rakip gelir. Onunla maç atmış oluruz. Yani etkinlik karakteri gelmesin çünkü etkinlik karakterleri genel olarak çıkıyor. Ama bu sefer de düşük bir rakip geldi karşımıza. Fantastik Kaya. Ama küçümsemeyelim, belki iyi oynuyor olabilir. İlk golümüzü attık. İkinci golümüzü de attık. Üçü de attık arkadaşlar. Yani Mystic Panda'mızın görünüşü şu an çok güzel arkadaşlar. Retro'yu da taktık. Efsane görünüyor şu anda. Retro ile birlikte bir de hızı da aşırı derecede, şutu aşırı derecede arttı arkadaşlar. Yani zaten biliyorsunuz Mystic Panda şutu olan bir karakter. Yani şutu güzel olan bir karakter. Üstüne artı 9 şut ekleyip bir de retroyu aldıktan sonra yani toplar kaleye füze gibi gidiyor arkadaşlar. Tabii bu Mystic Panda'nın da kötü bir tarafı var. O da yani boyut bakımından biraz düşük kalıyor. Ama olsun bakalım. Yani getirilerinin yanında iyi gibi bence. Evet, ilk golümüzü attık Celal adlı arkadaşımıza. İkinci golümüzü de attık. İlk golümüzü yedik. Maç 2-1. Ya son zamanlarda nedense karşıma biraz düşük rakipler veriyor. Yani eskiden karşımıza hep dayardı 6 level karakterleri, işte 12 özellik karakterleri. Şimdi hani video çekeceğim zamanlarda falan böyle düşük rakipler geliyor. Çekişmesiz maçlar oluyor. Yani siz sıkılıyorsunuz diye üzülüyorum ben de. Evet, 5-2 oldu.
5-3 oldu. Rakibimiz 4 parmak oynuyor sanırsam. 6-3 yaptık maçı. Şöyle bir yerden güzel 7-3 yaptık. Güzel. 8-3. Yani karşıdakinin 4 parmak oynadığını anlayınca arkadaşlar hep yerden çalışıyorum. Çoğu zaman da başarılı oluyoruz zaten yani. Yani 4 parmak oyuncuları tabi biliyorsunuz yerden gelen şutlara karşı bayağı savunmasız kalıyor. O yüzden yani 4 parmak oynamayı pek tavsiye etmiyorum. Ben de oynamıyorum ama bilemiyorum artık. Yani aranızda illaki profesyonelleri falan vardır. 4 parmağın yerden yemeyenler vardır. Ama ne bileyim ben yapamıyorum ya, beceremiyorum. Hep yerden yiyorum. O yüzden 4 parmak oynamıyorum. 2 parmak oynuyorum. Bu arada rakibimiz bağlantı kesiyor. Umarım düşer oyundan. Evet, rakibimiz oyundan düştü arkadaşlar. Bir daha girelim bakalım maça. Umarım çekişmeli bir maç olur sizler için. Evet, karşımıza etkinlik karakteri geldi. Lütfen maçtan çıkma. Sağda başlıyoruz. Biraz kötü oldu bizim için. Ama olsun bakalım. Rakibimiz hareket etmiyor nedense. Arkadaşlar vallahi bu altın yağmuru zamanı maç atmamak gerek ya cidden. Yani Mistik Pandamızın enerjisi de bitti. Yine bir enerji doldurup girelim bakalım. Karşımıza İskeletor geldi bu sefer de. Yahya Akmeşe diye bir arkadaşımız. Korona diye takımı var arkadaşımızın. Evet, 2-0 yaptık maçı. Ve bu rakibimiz de çıktı arkadaşlar. Bir daha girelim bakalım. Karşımıza Büyük Şef geldi. 50 level ama şapka takmamış. Büyük ihtimalle bu arkadaş da altın yağmuru kasan bir arkadaş. İlk golümüzü attık. Oyun donuyor maalesef ki. Maç 1-1. Şöyle bir yerden deneyecektim ama olmadı. Güzel. 2-1 yaptık maçımızı.
3-1 yaptık. Bu rakibimiz de oyundan çıktı arkadaşlar. Maalesef ki arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir şansımızı zorladık. Maç atamadık. Kusura bakmayın bu yüzden. Videomuzu burada sonlandıralım madem. Yapacak bir şey kalmadı. Maçta atamıyoruz çünkü. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada oyun dondu nedense. Ha tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.